Recep Tayyip Erdoğan denen şahıs
İzin vermemiş, haberlere çıkartmamış.
E, haberlere yasak getirmiş.
Reyhanlı'daki çifte bombalı saldırıyla ilgili yayın yasağı getiren A K P'ye bölgede tepki büyük.
Yayın yasağını nasıl değerlendiriyorsunuz olaya ilişkin? Mahkeme yayın yasağı kararı aldı.
İsabetli bu.
Yayın yasağı ne yayın yasağı lan? Halkın acısını görün. Bu halkın neyine engel oluyorsunuz siz? Ne yayın yasağı koyuyorsunuz siz?
Patlamada hayatını kaybedenlerin aileleri hem A K P'ye hem de üç maymunu oynayan medyaya öfkeli.
Öyle olmaz. Yazık, günah, bu kadar insan yapmıyor. Can vermiş burada, can.
Peki o cesetlerin sahipleri çıktı mı? Belli oldu mu?
Belli oldu.
Kimlikleri belli oldu mu?
Biri biri köylü. Köylü.
Evet.
Yalnız bu arkadaşın söyledikleri yayınlansın.
Ulaşamadığımız Memoşlar.
Yayınlansın.
Bunu kesmesinler. Hepsini yayınlasınlar.
Tayyip Erdoğan'a söyle istifa etsin.
Vallahi yirmi tane ölmüş, vallahi otuz tane ölmüş ama yalan.
Hepsi yalan, hepsi yalan.
Yalan.
Haberlerin hepsi yalan.
Açıklasınlar bunu.
Sadece
Amerika'da bir gazeteci, şey bir vatandaş Amerika'da bir canı çıktı diye bütün dünya karıştılar, o insanı buldular. Bu, bu da yani
öyle mi? Hepsi T C vatandaşı, yabancı değildi.
Basına net bir ölüm, ölüm, ölü sayısı gösterilmiyor. Söylenmiyor. Neden kırk dört ölü?
Neden ya sen konuşuyorsun?
Neden? Böyle bir şey olabilir mi?
Halk acılarını ilk günden bu yana gündeminden düşürmeyen ulusal kanala ise sahip çıktı.
O birileri hep yalan söylüyor. O birileri hep yalan söylüyor.
Doğruları söylesinler, başka bir şey istemiyorum. Sizin kanalınızdan başka kimse doğru söylemiyor.
Gerçekleri söyleyen bir tek dürüst davranan ulusal kanaldır. Bütün kanallar saklıyor, gizliyor. Ölü sayısı iki yüzü aştı. Doğrudur. Bunu ulusal kanal ne diyorsa doğrudur. Yaralılarımız olsun, hasarlarımız olsun, ulusal kanal hepsini tespitliyor. Diğer yayınlar hep yasaklanmış, diğer kanallar. Diğer kanallar yayınlamasın. Ulusal kanal zaten her şeyi açıklıyor. Neyi gizliyor abi? Devlet kendi ayıbını göstermeyi mi? Gelsinler burada insanların perişan halini görsünler. Nice ocaklar söndü. Nice ocaklar söndü. Amerikaların zamanı mı şimdi? Burada gelip de insanların yarasını sarmak varken Amerika'ya gitmenin zamanı değil bence.